Selamlar herkese, ben Niko. Herkes hayatında başarı, mutluluk ve huzur ister. Ama farkında olmadan kendimizi baltalayan alışkanlıklarımız olabilir. Eğer bunları yapıyorsan durup düşünme zamanı gelmiş demektir. Çünkü bu küçük ama zararlı alışkanlıklar hayatını fark etmeden zorlaştırıyor olabilir. Gelin birlikte bunlara göz atalım. Erteleme hastalığına yakalanmış olabilirsin. Yapman gereken bu işi sürekli sonraya bırakıyorsan kendini bir kısır döngüye sokuyorsun olabilir. Beynin bu işi bitirmediği sürece rahatsızlık hisseder. Ama erteleme alışkanlığın seni bu rahatsızlığa alıştırır ve zamanla sorumluluklarını yerine getirmeyen bir haline gelirsin. Çözüm peki ne? İşi 5 dakikada bile yapabiliyorsan hemen yap. Eğer büyük bir işse küçük parçalara böl ve ilk adımı at. Unutma, başlamak seni zincirlerinden kurtaracaktır. Sabah uyanır uyanmaz telefona bakıyorsan beynin güne hemen dış uyaranlarla başlıyor demektir. Sosyal medya, haberler, mesajlar derken bunlar senin bilinçaltında stresli bir moda sokar. Üstelik gün içinde de sürekli telefonla vakit geçirmek üretkenliğini düşürür. Peki çözüm ne? Sabahları ilk 30 dakikayı telefonsuz geçir. Bunun yerine güne meditasyon, esneme hareketler veya kahveni içerek başlayabilirsin. Gün içinde telefon kullanımı için de belirli süreler koyabilirsin. Herkesi memnun etmeye çalışıyorsan kendini ihmal ediyor olabilirsin. Ailen, arkadaşların, işin derken gerçekten ne istediğini unutmamak çok önemli. Çünkü sürekli başkaları için yaşayan biri olursun. Bir gün kendin için yaşamayı unuttuğunu fark edersin. Bunun farkına var ve kendine zaman ayır. Hayır demeyi öğrenmek, kişisel sınırlarını korumak hayatta daha güçlü ve mutlu olmanı sağlar. Beynimiz düşündüğümüz şeyleri gerçekleştirme eğilimindedir. Eğer sürekli ben yapamam, başaramam, şansım yok gibi düşünceler içindeysen bilinçaltın bunu bir gerçeklik olarak kabul eder. Ama tam tersi de mümkün. Başarılı insanların en büyük ortak noktası kendi potansiyellerine inanmalarıdır. Eğer her şeyin kötü gideceğini düşünüyorsan bunu bilinçli bir şekilde değiştir. Her sabah ben yapabilirim diyerek güne başla ve bunu gerçekten hisset. Uykusuz bir beden düşük enerji ve düşük motivasyon demektir. Özellikle gece geç saatlere kadar telefonuna bakmak mavi ışık nedeniyle uyku kaliteni düşürür. Sabah yorgun kalkmana, gün içinde halsiz hissetmene ve verimsiz olmana sebep olur. Peki çözüm ne? Uyku düzenini oluştur. Her gün aynı saatte yatıp kalkmak, uyumadan önce telefon ekranına bakmamak ve yatak odanı sadece uyku için kullanmak kaliteli bir uyku sağlar. Peki şimdi ne yapmalıyız? Bu alışkanlıklardan hangileri sende var? Kendini Değiştirmek için hemen ilk adımı at. Küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Eğer gerçekten de hayatında olumlu bir dönüşüm istiyorsan bugünden itibaren kötü alışkanlıklarından kurtul ve bunları değiştir. Unutma, hayatın kontrolü senin elinde. Şimdi bir karar ver. Aynı hataları yapmaya devam mı edeceksin yoksa bugünden itibaren daha iyi bir versiyonun için adım mı atacaksın? Seçim senin.